Herkese merhaba, Rankia Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Size her stablecoin aldığınızda aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin borcunu finanse ettiğinizi söylesem, bu videoda kriptoda kullandığım stabil paranın kimsenin fark etmeden ABD hükümetinin ekonomisini ayakta tutan gizli bir araç olup olmadığını keşfedeceksiniz. Bu stratejinin nasıl işlediğini, Tether ve Circle gibi şirketlerin rolünü ve tüm bu sistem sarsılırsa neler yaşayabileceğimizi göreceksiniz. Öncelikle şunu anlamanız gerekiyor: Stablecoin'ler normal kripto paralar değildir. Bitcoin veya Ethereum gibi fiyatları yukarı aşağı dalgalanmaz, tek bir amaç için tasarlanmışlardır: dolara benzemek. Fikir basit, elinizde bir USDT veya bir USDC varsa bu bir dolara eşittir. En azından sizi inandırmak istedikleri şey bu. Ama bu mükemmel eşitlik nasıl korunuyor? Sihir değil, borç. USDC gibi bir stablecoin aldığınızda verdiğimiz para öylece durmaz. Circle, yani ihraç eden şirket, o parayı kasada saklamaz. ABD hazine bonolarına, T-bills'e yatırır. Yani siz bir dijital dolar aldığınızı sanıyorsunuz ama aslında Amerika'nın devlet borcunun bir parçasını alıyorsunuz. Şöyle düşünün, 1000 USDC aldığınızda Circle sizin 1000 dolarınızı alır ve kısa vadeli devlet tahvillerine yatırır. O tahvillerden gelen faiz gelirini şirket kendine alır. Yani siz ekranda sadece 1000 dolar kısmını görüyorsunuz ama bu sırada ABD hükümeti sizin paranız sayesinde rahatça finansman sağlıyor. Siz tasarruf ettiğinizi sanıyorsunuz ama aslında devleti finanse ediyorsunuz. 2014 yılında USDT'nin ihraççısı Tether 55 milyar dolardan fazla hazine bonosu yatırım yaptığını açıkladı. 55 milyar dolar, bu rakam artık merkez bankalarıyla yarışıyor. Ve işte kaçınılmaz soru, bu finansal sistemi ayakta tutmak için daha yani bir hamle mi yoksa kimsenin görmek istemediği sessiz bir aldatmaca mı? Tarih boyunca borca dayalı tüm para sistemleri çökmüştür. Hangi ülke olursa olsun, hangi dönem olursa olsun aynı şey yaşanmıştır. Roma'da denarius neredeyse tüm gümüş değerini kaybetti. Fransız devrimi döneminde asignatlar değerini yitirip ortadan kalktı. Weimar Cumhuriyeti Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra öyle şiddetli bir hiperenflasyon yaşadı ki insanlar bir kilo patates almak için bir el arabası dolusu banknot taşıyordu. Zimbabwe'de 2008'de enflasyon %231 milyon seviyelerine ulaştı. Venezuela'da ise trilyonlarca değersiz banknot basıldı. Patern çok açık, yaklaşık her 60-70 yılda bir fiat para sistemleri çökmeye eğilimli. Ve iyi düşünürseniz ABD'nin 1971'de altın standartını bırakmasından bu yana 54 yıl geçti. Tesadüf mü, belki kaçınılamaz bir döngü mü, olabilir. Ama asıl önemli olan şu: her şey yeni bir küresel finansal sıfırlanmaya yaklaştığımızı gösteriyor gibi. Ve daha ürkütücüsü, bu bir komplo teorisi değil, görünüşe göre her şey bunun için hizalanıyor. İşte tam bu noktada stablecoin'ler daha da endişe verici hale geliyor. Çünkü eğer gerçekten bir finansal sıfırlama kapıdaysa ve öyle de görünüyor, tam da şimdi tarafsız bir araç gibi sunulan bu yeni tür dijital doların ortaya çıkması hiç de tesadüf sayılmaz. Ben de başlangıçta bunları sadece daha pratik bir para transfer yöntemi sanıyordum ama parçaları birleştirdiğimizde rezervin nasıl işlediğini, faizlerin nasıl hareket ettiğini ve gerçekte kimlerin kazandığını anlamamızda bunun sadece kripto paralarla ilgili olmadığını görmeye başlıyorsunuz. Bugün stablecoin'ler yalnızca hızlı para göndermeye yarayan araçlar değil, küresel ekonomik düzenin içinde kritik bir bileşene dönüştüler. En ürkütücü olan da şu, kimsenin oyuyla onaylanmamış olmalarına rağmen şimdiden ABD kamu borcunu finanse ediyorlar. Doların egemenliğini pekiştiriyor ve benzeri görülmemiş bir jeopolitik kontrol imkanı sunuyorlar.
Düşünün, var olan her USDT ve USDC aslında hazineye verilmiş bir borç. Kripto para kılığına girmiş, dünyaya yayılmış Amerikan borcu. Ve bunun Washington için üç güçlü etkisi var. Birincisi, borçlarını finanse ederken Çin, Japonya ya da büyük fonlara olan bağımlılıklarını azaltıyorlar. İkincisi, doların küresel hakimiyetini pekiştiriyorlar. Arjantin veya Türkiye gibi enflasyonun kontrolden çıktığı ülkelerde milyonlarca insan tasarruflarını korumak için USDT kullanıyor. Üçüncüsü, kontrol sağlıyorlar. Bu paralar dijital olduğu için izlenebilir, saniyeler içinde bloke edilebilir veya yapılandırmaya uğratılabilirler. Finansal yaptırımlar uygulamak, Çin'in dijital yuanı ile rekabet etmek ya da kendi resmi dijital dolarını hazırlamak için kusursuz bir araçtı. Aslında bu süreç çoktan düzenlenmeye başladı. Temmuz 2025'te Donald Trump stablecoin'lerle ilgili büyük federal bir yasa olan GENIUS Act'i imzaladı. 2027'de yürürlüğe girecek ve büyük bir dönüm noktası olacak. Artık yalnızca bankalar ve denetlenen kurumlar stablecoin çıkarabilecek. Her token nakit veya en fazla 93 gün vadeli hazine bonolarıyla birebir oranda desteklenmek zorunda olacak. Algoritmik stablecoin'ler yasaklanacak. Aylık denetim şartı olacak ve eğer ihracatçı firma iflas ederse öncelikle token sahiplerine ödeme olacak. Çevirisi de şu, stablecoin'ler bir kripto deneyi olmaktan çıkıyor ve ABD dolarının dijital ve resmi uzantısına dönüşüyor. Ayrıca bunun sadece ABD'ye özgü olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Avrupa'da da aynı şey oluyor. MiCA yönetmeliğiyle birlikte EuRoC gibi Euro'ya dayalı stablecoin'ler de birebir oranında Avrupa devlet borçlarına desteklenmesi gerekiyor. Yani özetle her dijital euro kullandığımızda aslında Avrupa Merkez Bankası'nı finanse etmiş oluyorsunuz. Üstelik resmi Euro dijital parası Avrupa Merkez Bankası'nın CBDC'si 2027 ile 2030 arası piyasaya çıkabilir. Stablecoin'lerin yarattığı sahte güveni bir kenara bıraktığımızda göz ardı edemeyeceğimiz bir gerçek var. Her şeye rağmen milyonlarca insan kripto kullanmaya devam ediyor. Üstelik çoğu durumda haklı gerekçelerle, çünkü kripto ekosistemindeki her şey gizli bir dolandırıcılık ya da jeopolitik bir araç değil. Ancak kesin olan şu, eğer bu dünyanın bir parçası olmak istiyorsanız bambaşka bir bakış açısıyla hareket etmeniz gerekiyor. Kripto yatırım sistemden kaçmak için bir yol olmamalı, yoksa sonunda sistem sizi tüketebilir. Çünkü teknoloji merkeziyetsiz olsa bile hatalar, suistimaller ve boş vaatler her yerde varlığını sürdürüyor. Bu yüzden eğer bu alanla ilgi duyuyorsanız asıl mesele bir sonraki fırlayacak kriptoyu bulmak değil. Bilgiyle hareket edip paranızı bilgisizlik yüzünden kaptırmamak. Öncelikle hangi tür platformlarda işlem yaptığınızı anlamak gerekiyor. Hepsi aynı değil, sadece hacim ve komisyon peşinde koşan borsalar var. Bir de mükemmel olmasalar da daha güvenli ve şeffaf ortamlar yaratmak için çaba gösterenler. Sonrasında ise işin kişisel yönetim kısmı var. Kendi cüzdanınızı kullanmak, anahtarınızı saklamak ve ne aldığınızı ve neden aldığınızı bilmek, hatta yarın her şeyin %70 değer kaybetmesi durumunda ne olacağını hesap edebilmek, bu bir paranoya değil, tamamen sorumluluk meselesi. Çünkü kripto yatırım körlemesine yapılacak bir kumar olmak zorunda değil. Aksine doğru yapıldığında çeşitlendirme aracı olabilir, istikrarsız sistemlere karşı koruma sağlayabilir ya da geleneksel bankacılıkta bulunmayan fırsatlara erişim imkanı sunabilir.
Ama bu sadece ne yaptığınızı bildiğinizde geçerli. Dolayısıyla stablecoin'lerle ilgili tüm bu anlattıklarımızdan sonra hala kripto dünyasının bir anlam ifade ettiğini düşünüyorsanız artık mesele dahil olup olmamak değil, bunu nasıl doğru şekilde yapmak gerektiğidir. Ve bu yolculuk da eğitimle, bağlama anlamakla ve en azından bu yeni sistemin baştan beri sunması gereken askeri güvenceleri sağlayan platformlarla başlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.